Yok, öyle bir şey yok. Sabri'nin belindeki silahı çekip aldı, bize doğrulttu. Müsaade etmesek kendisine de aileye de zarar verecekti.
Of.
Cabir, şarjörleri boşalttık. Sonra da çıkmak zorunda kaldık.
İşimiz az. Bu gece işi bitirip hemen geri döneceğiz. Tamam. Bu kadar gurbet yeter. Ona göre yerleş.
Tamam.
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 Kimsin lan sen? Ne derdin var söyle. Bir derdim yok. Cabir mi gönderdi lan seni? Söyle. Bırak beni, boğuluyorum. Muzaffer.
Muzaffer amca yaşıyor mu? Nerede?